Herkese merhabalar. Yıl içinde birkaç defa online canlı dersler verdiğimi duymuşsunuzdur, denk gelmişsinizdir. Bir süredir duyurusunu yaptığım ayt matematik video serileri, ayt matematik dersleriyle ilgili ve hatta superpeer hesabımızda bunlar tyt geometri soru çözüm ve ayt matematik soru çözümlerle ilgili önemli bir duyuruda bulunmak istiyorum. Önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Sizden gelen mesajlar ve yorumlardan yola çıkarak fiyatlarda ciddi bir güncelleme yaptım. Nedir bu seriler? ayt matematik dersleri 90 videoluk bir seri. 40'ı soru çözüm, 50'si konu anlatımı olmak üzere fiyatı yarı yarıya düşürdüm. Aynı zamanda superpeer abonelik ücretini de neredeyse yarı yarıya düşürdüm. Burada kayıtlı videoların yanı sıra WhatsApp grubundan anlık soru sorma ya da Discord sunucusundan anlık soru sorma imkanınız da mevcut. Aynı şekilde tyt geometri soru çözüm ve ayt matematik soru çözümleri ayrıca bu derslerden bağımsız bir şekilde edinebilirsiniz. Sadece bunları da edinebilirsiniz. Bunlarda da neredeyse fiyatlar yarı yarıya düştü. Abonelik ücreti ciddi anlamda düştü. Abone olup hepsini iki seriyi birden de izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. WhatsApp grubundan, Discord sunucusundan anlık olarak soru sorma imkanınız mevcut. Bu konuyla ilgili aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara ya da sosyal medya üzerinden, yorumlardan ya da sosyal medya üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Umarım herkes için verimli bir süreç olacak. Bu videolar superpeer profilinde kalıcı olarak sabit bir şekilde durmakta ve bundan sonra bu ders videolarını tamamladıktan sonra da daha keyifli videolarla YouTube'da birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.